Türkiye makine sanayisinin gelişimine büyük önem veriyor ve Bursa yerel firmalarla ortak çalışmalar yaparak yerli makinelerin gücünü dünyaya gösteriyor. Otomotiv, makine ve tekstil yatırımlarıyla bölgenin lideri konumunda olan Bursa, Avrupa'nın 6. büyük makine üreticisi Türkiye için büyük önem taşıyor. 44 üye firmayla kurulan Bursa Makine Kümesi, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası desteğiyle işbirliklerinin yanı sıra ihracat kapasitelerini de güçlendirmeyi hedefliyor. Bursa Makine Kümelenmesi sadece BTSO tarafından değil, Ticaret Bakanlığı tarafından da desteklenmektedir. Bu bakımdan BTSO, bakanlıkla birlikte uluslararası rekabeti geliştirme URGE projelerini yürütüyor. Bursa makine sektörü ülke için değer üretirken alanında uzman kişilerle çalışılıyor. Nitelikli Türk mühendisleri ve vasıflı işçileri aynı çatı altında birleştiren küme, gerekli tüm testlerden başarıyla geçen makineler üretiyor. Rakipleriyle kalite ve performans açısından rekabet eden yerli makineler en son teknoloji kullanılarak dünya standartlarına uygun olarak üretiliyor. Bursa makine kümelenmesi teknoloji ve tasarımda öncü olmanın yanı sıra ihtiyaçları da göz önünde bulundurarak yenilikçi bir bakış açısıyla makine üretmeyi hedefliyor. Tüm ulaşım yollarının kesişim noktasında bulunan Bursa, coğrafi konum avantajı sayesinde yerli üretim makinelerin sevkiyat sorununu ortadan kaldırıyor. Yerli makineler karadan, denizden ve havadan dünyanın dört bir yanına kolaylıkla sevk ediliyor. Bursa makine sektörünün ürettiği değerler artan taleple dev rakipleriyle rekabet edilebileceğini kanıtlıyor. Bunu küme üyelerinin 90'dan fazla ülkeye ihracat yapmasıyla gösteriyor. Önemli bir ürün portföyüne sahip küme üyesi şirketler yıllık 1,2 milyar dolarlık ihracat değeriyle Bursa'nın gücünü artırıyor. Yerel üretimin gücü kümelenme ile özgün tasarımlarla birleşiyor. Dünya Bursa'nın üretim gücüyle canlanıyor. Biz susarız, makinelerimiz konuşur.